Sevgili milletim, bugün size Cumhurbaşkanı yardımcılarımla birlikte sesleniyorum. Ekrem Başkanım solumda, Mansur Başkanım da sağımda.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederim. Hepinizin huzurunda iki başkanıma da yürekten teşekkür ederiz. Hadi başkanlarım, Bismillah diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, doğru. Veba batıdan yayılıyor. İnsanlar sinekler gibi ölüyor. Normalde bu mevsimde işler çok iyidir. Ama hala elimdeki malı satamadım.
Kıyamet gününden bahsediyorlar. Ve tüm alametler o kadar korkunç ki. Söylediklerine göre kadının biri dana kafası doğurmuş.
Herkes delirmiş gibi. İnsanlar iç bölgelere kaçıyorlar ve salgını taşıyorlar.
Eğer tüm bunlar doğruysa evimize dönüp kalan günlerimizde hayatın tadını çıkarmalıyız.
Pek çok vebalı temizlenmek için kendini yakmış ve ölmüş. Ama rahipler cehenneme gitmektense temiz ölmek daha iyi diyor.
Sonumuz geldi. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama kimsenin bunu yüksek sesle söylemeye cesareti yok. Kimse cesaret edemiyor. Herkes korkudan ölüyor.
Ya sen korkuyor musun?
Evet, tabii ki korkuyorum.
Kıyamet günü kapımızda. Melekler yeryüzüne inecek ve mezarlar açılacak. Korkunç bir manzara olacak.